Dünyanın yedi harikası olan Artemis Tapınağı'ndayız arkadaşlar. Elimizde sadece şu devasa sütun kalmış. Bir iki sütun dışında başka hiçbir şey yok arkadaşlar. Şurada mabetli bir alan daha var. Başka pek bir şey yok. Evet, sadece şu alan var. Tapınağın olduğu alan. Dediğim gibi şu devasa taş var. Şu noktaya kadar gidiyormuş. Bir de şu alan var arkadaşlar. Şöyle bir alan. Tapınağın ön tarafı. Şöyle bir alan kalmış arkadaşlar. Evet, dediğim gibi elimizde olanı yitiriyoruz. Hiçbir şeye bırakmıyoruz. Dünyanın yedi harikasından biri olan Artemis Tapınağı'nda da hiçbir şey kalmamış arkadaşlar. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.